Şimdi canlarım, İkinci Dünya Savaşı ile ilgili konumuzu anlatacağız. Ondan sonra 39 günde TYT tarih kampımız sona ermiş olacak. Ama bu videoyu izlemesen de olur. Emin ol ve bana güven. Yani ben bu konuları açıkçası çıkacağı için değil de hani öğrenciler son aylarda özellikle çok şey yapıyor. Buradan soru gelir mi? TYT'de buradan soru geliyor mu gibisinden çok sorular soruluyor. Kafalarda böyle endişe oluşuyor. Ben kitabımda da var. Sonuçta bu TYT ve AYT kitabı olduğu için AYT kısmında detaylı anlatacağım yer buralar. Varken ben TYT'ciler için de bir böyle genel kültür olsun diye bir özet bilgili bir çalışma yapayım dedim. O yüzden 39. günü çıkmayacağını düşündüğüm halde 2. Dünya Savaşı dönemiyle ilgili ne yaptım? Bir özete çevireceğim. Ne olur ne olmaz diyeceğiz. Bir değinmiş olacağız. Hem de genel kültürümüz artsın. Aynı şekilde soru bankasında da arkadaşlar 79. ve 80. testlerden özellikle 80. test genel kültürünüz olsun diye hazırlanmış sorular aslında. Sınavda beklediğimiz için değildir. Aklınızda olsun, ona göre çözersiniz ya da çözmezsiniz. Ama bizim kampımızda, oynatma listemizde bu video olsun. İşte imkan olanlar bir göz atarlar. Zaten biz 1 Ekim'de kritik konular kampı yapacağız ya, 12 günde kritik konular kampı. Orada da bir sağlama yapacağız. Yani burada anlattıklarımızın daha özetini, daha önemli bilgilerini kısaltıp 12 güne sıkıştırıp 1 Ekim'de dilciler, sayısalcılar ve özellikle mezunlar için güzel bir anlatım yapacağım. Arkadaşlar mezunların zemin hazırlamasından dolayı, yani geçen seneden böyle elinde temelinde bilgiler olduğundan dolayı onlara güzel bir kamp olacaktır. Sayısalcılar, dilciler ve mezunlar özellikle 12 günde kritik konular kampını 1 Ekim'de mutlaka izlesinler. Hem kısa sürecek hem de ÖSYM'nin direkt soru sorduğu yerlere odaklandığımız bir kamp olacak. Ne kadar fazla konuştum. Neyse, son gün çenem açıldı. Hadi başlayalım. Şimdi bakın, 2. Dünya Savaşı canları 1939-45 yılları arasında yapılıyor. Hatırlarsan 1. Dünya Savaşı 1914-18, 2. Dünya Savaşı 1939-45 yılları arasında yapılıyor. Burada savaşa ülkeleri götüren, yani 2. Dünya Savaşı'na devletleri sürükleyen 3 tane devlet var aslında. Yani dünyayı kan gölüne bulayacak 3 devlet. Onlar da Japonya, Almanya ve İtalya. Biz bunlara ne diyoruz biliyor musunuz? Mihver devletler diyoruz. Mihver devletler hangileriymiş? Japonya, İtalya, Almanya. Başta zaten Almanya var. Çok da güçlüydü. Bunların derdi ne? Bunların derdi revizyonist politikalar. Yani mevcut durumlarını değiştirmek istiyorlar. Bunlar statükocu değiller. Mevcut durumundan rahatsızlar ve değişim istiyorlar. Bir de karşıda kimler var? Mevcut durumundan razı olanlar, mevcut durumunda mutlu olanlar var. Onlar da müttefik devletler. İşte İngiltere, Fransa, Sovyet Rusya, ABD ki dahası var. Bunların sayıları zamanla artacak ve bunlar da müttefik devletler olarak bilinecekler. O zaman mihver devletlerle müttefik devletler savaştı. Bu savaşta arkadaşlar tabii ki müttefik devletler savaşı kazandı çünkü çok kalabalıklardı.
Ben diyorum ki savaşta hangi liderler vardı? Mesela Almanya'da Adolf Hitler'i bir biliyorsunuz zaten. İtalya'da Benito Mussolini vardı. İkinci Dünya Savaşı'nda Japonya'da Hirohito diye bir lider vardı. Bakıyorum İngiltere'de Churchill çok önemli bir liderdi. Hatta savaşı böyle seyrini değiştiren liderlerden biriydi. Sovyet Rusya ya da SSCB dediğimiz devlette o dönem Stalin vardı. Amerika'da da İkinci Dünya Savaşı döneminde Roosevelt vardı. Yani Başkan Roosevelt'ti. Canlarım, mihver devletler öyle politikalar ürettiler ki mesela Almanya Hayat Sahası adıyla bir program ortaya koydu. Kısa sürede Avrupa'yı ele geçirip Almanların yaşadığı toprakları Alman toprağı sayarak oraları ele geçirmek istedi ve buna hayat sahası dedi. İtalya Mare Nostrum yani Akdeniz bizim deniz dedi ve o eski Roma İmparatorluğu'nun sınırlarına ulaşmak istedi. Japonya'da Asya Asyalılarındır sloganıyla dünyayı kana buladı. Uzak Doğu'da özellikle Avrupalıları görmek istemiyordu. Kendisi sömürmek istiyordu. Bu doğrultuda zaten sömürgecilik faaliyetleri yürüttü. İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasının ana nedenlerinden bir tanesi dünya ekonomik krizidir. Bir tanesi de arkadaşlar özellikle Versay Anlaşması'dır. Almanya'nın Versay Anlaşması'yla sınırlandırılması, ekonomisinin bozulması, ayak altı edilmesi, ordusunun kaldırılması, bunların hepsi İkinci Dünya Savaşı'nın önemli sebeplerinden biri olmuştur. Ve Avrupa'da Nazizm, faşizm ya da komünizm gibi düşünceler güçlendiği için bu da savaşa ortam hazırladı. Özellikle Nazizmi Almanya'da görüyoruz. Faşizmi, ırkçı anlayışı özellikle İtalya'da görüyoruz. Komünizmi de Sovyet Rusya'da görüyoruz. Aklımızda bu rejimler gelsin. Bu rejimler Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra ortaya çıkıyor. Ekim devrimiyle komünizm 1917'de çıkıyor. Diğerleri Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra güçleniyor ve bu rejimler, bu anlayışlar savaşa ortam hazırlıyor. Savaş nasıl başlıyor dersem 1 Eylül 1939 tarihinde Almanya Polonya'yı, dikkat edin çok ilginç, Sovyet Rusya ile birlikte işgal ediyor. Aslında Sovyet Rusya bu müttefik devletler safında sonradan ortaya çıkıyor, biliyor musunuz? İlk başta Almanya savaşa başladığında Polonya'yı işgal ettiği zaman Sovyet Rusya da bir taraftan ne yaptı? SSCB Polonya'yı işgal etti. Ama Almanya ilerleyen süreçte ne yapacak? SSCB'ye Barbarossa harekatını düzenleyerek ona da saldıracak ve SSCB müttefik grubunda Almanya'nın karşısında yer almak zorunda kalacak biraz da. Peki İkinci Dünya Savaşı canlarım Kuzey Afrika cephesinde, Asya ve Uzak Doğu'da ve Avrupa'da olmak üzere 3 bölgede yapılıyor, tamam mı? Yani Avrupa'da, işte Uzak Doğu'da savaş var, Pasifik bölgesinde ve Kuzey Afrika coğrafyası. Yani bu savaşın yansıdığı, yapıldığı yerler aslında. Şimdi savaşta dönüm noktası olan önemli gelişmeler. Mesela Pearl Harbor baskını. Bununla ilgili çok güzel bir film var. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Biraz taraflı bir filmdir tabii, Amerikan yapımı bildiğim kadarıyla. Ama gerçekten güzel bir filmdi. Pearl Harbor İkinci Dünya Savaşı'nda Japonların ABD üzerine düzenlemiş olduğu bir hava harekatıdır. Ve Japonlar bu hava harekatını yapınca ABD savaşa dahil olmak zorunda kaldı. Belki de gene dahil olacaktı ama yani savaşa girmesinde bu Pearl Harbor baskını etkili oldu. Buna dikkat. Stalingrad kuşatması çok ilginç. Şöyle bir şey var. Bakın İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya Savaşı işte Polonya'yı işgal ederek başlatıyor. Sonra Norveç'i, Danimarka'yı, Belçika'yı, Hollanda'yı, hatta Fransa'ya gidiyor. Dünyanın aşılamaz dendiği çok büyük bir savunma hattı vardı. Maginot hattı. Almanlar o Maginot hattını geçiyor. Fransa'yı da ele geçiriyor. Ve sonrasında Almanlar büyük bir hata yapıyor ve Rusya'ya saldırıda bulunuyor. SSCB üzerine Barbarossa harekatını yapıyorlar. Ve bu harekatta 1942'lerde Almanlar başarısız oluyor. Ruslar tarafından durduruluyor. İşte bu Stalingrad ya da Leningrad gibi bölgeler aslında Ruslar için çok kritik. Hani bizim Çanakkale diyoruz ya, Çanakkale'miz var diyoruz ya savunma olarak tarihe geçtiğimiz. Bunların da Leningrad'la Stalingrad'ları Almanları durdurdukları yerlerdir ve onların tarihinde çok önemli yerlerdir. Sonuçta Almanya Rusya'ya giremedi. Hatta Rusya Almanların işgal ettiği Avrupa'daki toprakları aldı ve orada kendi rejimine yayarak komünist idareler kurdu. Bunu da bir duymuş olun. Zaten 2. Dünya Savaşı'ndan sonra iki tane güçlü devlet ayakta kalacak. Bir ABD, bir de SSCB. Dünyada SSCB komünizmi savunurken ABD kapitalizmin temsilcisi oldu. Ve ne oldu biliyor musunuz? Soğuk Savaş denen dönem yaşandı. Bu iki devlet hiç savaşmadı ama hep rekabet halinde oldu. Ama bu Soğuk Savaş döneminin kazananı ABD oldu. Çünkü SSCB 90-91'li yıllarda artık dağılmıştı. Dolayısıyla Soğuk Savaş'ta iki kutuplu dünyada tek bir kutup ABD kaldı. Aklınızda olsun. Normandiya çıkarması ne? Normandiya çıkarması da arkadaşlar önemli bir bilgi ama AYT kısmı için önemli özellikle. Bakın şimdi Almanya Fransa'yı bildiğiniz işgal etmiş 2. Dünya Savaşı'nda ve müttefik devletler Almanya'yı Fransa topraklarından atabilmek amacıyla ne yapıyorlar? Normandiya çıkarmasını yapıyorlar ve Almanya Fransa topraklarından Normandiya çıkarmasıyla yüz binlerce kişinin katılımıyla atılıyor ve Almanya Adolf Hitler öncülüğünde savaşı zaten kaybediyor. Şimdi canlarım 2. Dünya Savaşı sırasında çok önemli bazı toplantılar, konferanslar yapıldı. Mesela bunlardan bir tanesi Yalta Konferansı'ymış. Şöyle bir karar almış müttefik devletler. Yani ABD Roosevelt öncülüğünde, SSCB Stalin öncülüğünde, İngiltere Churchill öncülüğünde toplanmışlar ve demişler ki 1 Mart 1945 tarihine kadar, yani savaş bitecek ya, az kaldı. Savaş bitmeden Almanya ve Japonya'ya savaş ilan edenler, müttefik devletlerin yanında yer alanlar Birleşmiş Milletler Teşkilatı'nın üyesi olacak diyorlar. Ve Türkiye bu konferansta alınan karara dayanarak savaşın da bittiğini görüyor zaten, Almanya kaybetmiş. Ona ne yapıyor? Savaş ilan ediyor ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti 1945 yılında Birleşmiş Milletler'e üye oluyor. Bu noktada önemlidir. San Francisco Konferansı canlarım, ABD, SSCB, İngiltere, Fransa, Çin gibi devletlerin, yani Birleşmiş Milletler Teşkilatı'ndaki Güvenlik Konseyi dediğimiz bu üyelerin veto yetkisi elde etmesinde, yani bir karar alınacaksa o kararı reddedebilme haklarının verildiği konferanstır San Francisco Konferansı. Potsdam Konferansı da canlarım artık savaşın sonunda ne oluyor biliyor musunuz? ABD, İngiltere, Fransa, SSCB, yani savaşı kazananlar toplanıyorlar. Almanya yapılacak olan ekonomik sınırlandırmaları, askeri sınırlandırmaları konuşuyorlar. Uluslararası savaş suçlarının mahkemelerde yargılanacağını ifade ediyorlar. Bunlar bazı önemli konferanslardı. Geldik atom bombalarına canlarım. Biliyorsunuz Uzak Doğu'da Pasifik Okyanusu'nda Japonya ile ABD savaşıyor ve ABD Japonya'yı yeniyor aslında ama Japonlar teslim olmuyor, tamam mı? Teslim oluyor. En sonunda ABD ne yapıyor? Japonların çok önemli kentleri olan Hiroşima ile Nagasaki kentlerine iki tane uçaktan atom bombası bırakıyor. Bu atom bombası tabii yüz binlerce insanı öldürüyor, buharlaştırıyor ve bundan sonra Japonya ne yapıyor? Teslim bayrağını çekiyor. Japonya teslim oluyor. Savaşı müttefikler kazanıyor. Şimdi savaşın siyasi ve ekonomik sonuçlarını böyle bir özet olarak geçeyim. Şimdi bakın, İkinci Dünya Savaşı sonucunda Almanya kaybetti mi? Kaybetti. O zaman Nazizm fikri çöktü. Peki faşizm? İtalya savunuyordu faşizmi. O da yenilen taraftaydı. O fikirde ne yaptı? Gitmiş oldu. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra imzalanacak olan Paris Anlaşması'yla İtalya ne yapıyor? Kuzey Afrika'daki topraklarını kaybediyor. Hatta 12 adayı Yunanistan'a vermek zorunda kalıyor. Hatırlıyor musunuz? Biz Trablusgarp Savaşı'ndan sonra imzalanan Uşi Anlaşması'yla 12 ada ve Rodos'u geçici olarak İtalya'ya bırakmıştık ya. Bak İtalya'ya da yar olmamış. 1947 Paris Anlaşması'yla buraları kime bırakmış? Yunanistan'a bırakmış. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra 3 tane devlet bu dönemde ne yapıyor? İkiye ayrılıyor. Almanya ikiye ayrıldı. Kore ikiye ayrıldı. Vietnam ikiye ayrıldı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra ikiye ayrılan devletler, ikiye bölünen devletler başta Almanya, Kore ve Vietnam, bir duymuş olun. Savaş sonucunda canlarım ABD ve SSCB ne dedim? İki büyük güç olarak ortaya çıktı ve Soğuk Savaş dönemi yaşandı. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra demek ne başlıyormuş? Soğuk Savaş dönemi başlıyormuş. Bunu bir duymuş olun. IMF, Dünya Bankası gibi uluslararası ekonomik kuruluşlar ABD öncülüğünde kuruluyor. Çünkü dünyanın artık ekseni ABD'ye kaydı.
Avrupa'dan ABD'ye geçti. ABD çok güçlü. Bir de karşısında kim güçlendi? SSCB. O da komünizmi savunuyordu. Birleşmiş Milletler Teşkilatı unutmayın 2. Dünya Savaşı'nın sonucunda kurulmuştur. Canlarım ne demiştim ben size? 1. Dünya Savaşı'nın sonucunda Milletler Cemiyeti kurulmuştu. 2. Dünya Savaşı'nın sonucunda Birleşmiş Milletler kurulmuştu. Türkiye Cumhuriyeti Devleti ikisine de üyedir. 1932 yılında Milletler Cemiyeti'ne, 1945 yılında Birleşmiş Milletler'e üye olduk. Bu Birleşmiş Milletler'in amacı dünyada barışı tesis etmekti. Tabii ki taraflı davrandığı dönemler oluyor. Bosna Savaşı'nda, Somali'de, Irak Savaşı'nda gibi bu olaylara müdahale etmediği için de eleştiriliyor. Yani taraflı tutum var. Bak bu önceden Milletler Cemiyeti'nde de vardı. Musul meselesinde İngilizleri desteklemişlerdi. Bizim elimizi kolumuzu zayıflatmışlardı. İkinci Dünya Savaşı'nda arkadaşlar Türkiye yer almak istemedi. O yüzden aslında biraz denge politikası izlemeye çalıştı. Tarafsız olmaya çalıştı. Hatta bakın çok ilginç. En başta Fransa İngiltere ile karşılıklı bir yardım anlaşması imzalıyoruz 1939 yılında. Bak daha sonrasında 1941 yılında Almanya ile bu sefer Türk-Alman saldırmazlık anlaşması imzalıyoruz. O dönemde Cumhurbaşkanımız İsmet İnönü'ydü ve İsmet İnönü bu savaşta yer almamamız gerektiğini düşünüyordu. Savaşın açıkçası kazananı da belli değildi. Hatta Almanlar çok sert, iyi başlamıştı ama 1942'den sonra savaş Almanların aleyhine döndü. Dolayısıyla burada Türkiye Cumhuriyeti Devleti ne yapmış? Ya izlemiş, gözlemlemiş, iki tarafla da uyum içerisinde devam etmiş, ilişkileri bozmamış. Müttefikler sürekli Türkiye'yi savaşa çağırdığında Türkiye onları oyalamış, geleceğiz demiş, katılacağız demiş, oyalamış, oyalamış. En son savaşın sonu belli oluyor. Kaybeden belli olunca İsmet İnönü demiş ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti savaşa katılmıştır diyor ve katılıyor. Ve ne yapıyoruz? Birleşmiş Milletler'e üye oluyoruz. Dünyada yaklaşık 60 milyon insanın, daha fazla belki de 60 milyondan fazla insanın öldüğü bir savaşta Türkiye insan kaybı yaşamıyor. Bu açıdan çok önemli. Türkiye'de bir de şöyle bir sendrom var. Polonya sendromu. Yani Türkiye şunun korkusunu da yaşıyor. Bir taraftan Almanya, bir taraftan SSCB saldırabilir mi acaba? Bunun tedirginliği var. Çünkü Polonya'da bu oldu. Polonya'yı Almanya işgal ettiğinde bir tarafından da SSCB işgal etti ya. İşte tarihe böyle Polonya sendromu diye bir kavram çıktı. O yüzden bu sendromu Türkiye'de yaşıyor. Acaba Almanya ve SSCB yani Ruslar bizi iki taraftan böyle saldırabilir mi? Korkusu bizde vardı. Daha sonra canlarım bakın sorularda karşınıza gelirse Türkiye'nin savaşa katılması için düzenlenen konferanslar, özellikle Adana görüşmeleri denilen bir görüşme var. Geliyor İngiliz Başbakanı Winston Churchill İsmet İnönü ile görüşüyor ve savaşa çağırıyor burada. Daha sonra 1. Kahire Konferansı'nda, 2. Kahire Konferansı'nda Türkiye ile bizzat görüşüyorlar ve Türkiye'yi savaşa çağırıyorlar. Türkiye'de askeri malzemeye ihtiyacımız var, paraya ihtiyacımız var gibisinden ne yapıyor aslında? Burada oyalama yöntemi, taktiği izliyor.
Bakıyor ki savaşın sonu belli oldu. Ondan sonra savaşa formaliteden dahil oluyoruz. Bakalım 2. Dünya Savaşı yıllarında Türkiye'nin siyaseti. Türkiye çok yıprandı canlarım. Savaş ortamında gerçekten üretim sıkıntısı vardı. Genç erkeklerimizin, askerlerimizin hep böyle sınırda olduğunu görüyoruz. Üretim durmuş. Çocukların hepsi genç, yaşlı fark etmiyor. Herkes nerede? Sınırda. Dolayısıyla bu nüfusun askerde olması da üretimi aksattı tabii. Bu dünya ekonomik krizi zaten savaşa da sebep olan nedenlerden bir tanesiydi. İkinci 5 yıllık sanayi planı 2. Dünya Savaşı'ndan dolayı bir de uygulanamadı. Ben buna çok üzülüyorum. İkinci Dünya Savaşı patlak verdiği için ikinci 5 yıllık sanayi planı hayata geçmedi. Tarım ürünlerinin fiyatları çok yükseldi. Kara borsa ortaya çıktı. Bu dönemde mevcut hükümeti, yönetimi güçlendirebilmek amacıyla Milli Korunma Kanunu çıkarıldı. Buna dikkat edin. Gelir elde etmek için arkadaşlar Varlık Vergisi Kanunu, Toprak Mahsulleri Vergisi Kanunu gibi kanunlar çıktı. Özellikle 2. Dünya Savaşı'nda bu kanunlara dikkat edin. Varlık Vergisi, Toprak Mahsulleri Vergisi ve Milli Korunma Kanunu, bu üç kanun bizim için önemlidir. 1945 yılında Cumhuriyet Halk Partisi ne yapıyor? Bir kanun çıkartıyor. Çiftçi Topraklandırma Kanunu. Bu Çiftçi Topraklandırma Kanunu'na Cumhuriyet Halk Partisi içerisinden bazı milletvekilleri tepki gösteriyor, karşı çıkıyor. Bunlar içerisinde kimler var? Celal Bayar, Adnan Menderes, Refik Koraltan ve Fuat Köprülü. Bu dördü CHP'den, CHP'nin antidemokratik olduğunu iddia ederek ve bu çiftçi topraklandırma kanununa karşı çıkarak CHP'den ayrılıyorlar ve Demokrat Parti'yi kuruyorlar. Demokrat Parti canlarım 1950 yılında iktidara gelecek. 1960'a kadar ülkeyi yönetecek. Hatta Demokrat Parti iktidarı döneminde o dönem Türkiye Cumhuriyeti'nin Cumhurbaşkanlığını Celal Bayar yapacak. Başbakanlığını Adnan Menderes yapacak. 1960 darbesiyle de Adnan Menderes, yani Demokrat Parti kapatılacak. Menderes idam edilecek ve 61 Anayasası bu darbeden sonra ne yapılacak? Hazırlanacak. O yüzden iki tane darbe anayasası var. 60 darbesinden sonra 61 anayasası, 80 darbesinden sonra 82 anayasası darbenin ardından yapılan anayasalardır. İnönü döneminin önemli gelişmelerinden biri köy enstitülerinin kurulması, açılması. Bu bizi kültürel anlamda ve eğitim anlamında özellikle geliştiren kurumlardan biriydi. Ama daha sonrasında Amerika'nın özellikle istememesi, komünizmi yaydığı söylentileriyle İsmet İnönü'nün kurmuş olduğu bu köy enstitüleri kapatılacak. Türkiye'de açıkçası o noktada zarar görecek. Canlarım benim, dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Yıl boyunca, daha doğrusu kamp boyunca eksiğim noksanım olduysa artık kusuruma bakmayın. Şu kameralara hala alışabildiğimi söylenemez. Ama güzel bir kamptı, detaylı bir kamptı. Hatta Çağdaş'tan bile bahsettik diyebileceğimiz bir kamptı. Yaklaşık 800 soru çözdük. Soru bankamızda 14 tane test kaldı. Onları da genel tekrarlarda soru kamplarında kullanacağız. O soruları çözeceğiz birlikte gene. Seviliyorsunuz canlarım. Videoyu beğenmeyi, kampı beğendiyseniz arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın. Kanalın büyümesi açısından önemli. 1 Ekim Kritik Konular kampında görüşmek üzere. Seviliyorsunuz.